Merhaba, iyi günler hocam. Ben Zekeriya Çindemir. Bu sunumda geliştirdiğimiz Matfit projesinin teknik altyapısını anlatacağım. Backend tarafında Node.js ve Express.js ile REST API'ler geliştirdik. Veri tabanı olarak da MongoDB kullandık. Kullanıcı kimlik doğrulama işlemlerinde JSON Web Token teknolojisinden yararlandık. Şimdi de projenin dosya yapısını göstereceğim hocam. İlk önce modellerden başlayalım. Örneğin kullanıcı modelinden başlayalım. Şöyle göstereyim hocam. Kullanıcı adı, mail, şifre ve benzeri bilgiler. Sonra kontrollere geçelim hocam. Profil için devam edelim aynı. Burada HTTP isteklerine göre kodlar yazılmış. Get isteği, put isteği. Şöyle genel yapısını göstereyim hocam kodların. Diğer gereksinimlerde de böyle devam edeceğim. Sonra yönlendirmelere geçeyim. Profilden yine devam edeyim. Burada yönlendirmeler yapılıyor. REST API komutlarına göre, HTTP komutlarına göre yani. Örneğin giriş yapmış kullanıcının profilini getirme, get isteği. Şimdi ana dosyamıza bakalım hocam. App.js. Veri tabanı bağlantısını yapıyoruz. Redis ile bağlanıyoruz. Redis'e bağlanıyoruz hocam. Şöyle. Yönlendirmeleri yapıyoruz. Veri tabanı olarak da şuradan göstereyim. Mongo'ya bağlanıyoruz. MongoDB'ye. Veri tabanı olarak böyleydi hocam. Genel dosya yapısı. Şimdi Docker'a geçelim hocam. Yani dosyamızı diğer bir mesela sanal ortama taşımak için, yani diğer bilgisayarları kolay aktarmak için uygulamamızı konteyner'a taşıyoruz. Docker'ı başlatmak için Dockerfile dosyası oluşturuyoruz mesela. Burada kodlar şöyle. Npm install 5000 portunda başlıyor. Bu direkt Docker'ı başlatıyor. Docker Compose dosyası da oluşturduk hocam. Bu da backend'i, Mongo veri tabanına, Redis'i, sonra Rabbit'i aynı anda başlatmak için hocam. Docker'da. Bütün hepsini Docker'da başlatıyoruz servislerin. Şimdi başlayalım hocam. Bir yandan frontend'i de başlatayım.
Şöyle Docker'da oluşuyor, oluşacak zaten. Şu an yok hocam mesela. Bunlar eskiden kalma. Docker'a taşıyacağız. Taşıyalım. Biraz yavaş sürüyor hocam. Evet. Docker'da başlatıldı. Şöyle göstereyim Docker'dan. Geldi hocam şu an. Şuradan backend'den göstereyim hatta mesajlarda. 5000 portunda çalışıyor. Veri tabanı bağlantısı başarılı. Redis ve bağlanmış. Şu an hepsi tamamdır. Şimdi veri tabanına bağlayayım hatta MongoDB'ye. Şuradan hatta sileyim, bir daha bağlayayım. Bağlandı hocam. Matfit database zaten. Şöyle göstereyim hatta. Şuradan Mongo URL'sini. Tamamdır. Şöyle diğer kenarını da göstereyim. Redis. Sonra Rabbit. Docker'da şu an hepsi çalışıyor. Şimdi hocam CI/CD teknolojisine geçelim. Ben burada GitHub Actions kullandım hocam. Şöyle dosya yapısını göstereyim. Ee, GitHub'a push ettiğimizde veya pull ettiğimizde çalışıyor otomatik olarak. Burada test ediyor. Sonra build ediyor. Şu kısımda. Sonra da deploy ediyor. Güncel olarak her push ve pull ettiğimizde bunları yapıyor GitHub Actions'ta. Göstereyim hatta. Ben Sports'ta diye bir repo açmıştım. Oradan göstermek için. Sports'ta benim sistem buraya. 2 saat önce en son push etmiştim zaten. Şöyle göstereyim onun olduğunu kanıtlamak için. Actions'lara gelelim. 3 saat önce ve 6 saat önce push etmiştim. 6 saat öncekine bakalım ilk önce. Test başarılı, build başarılı, deploy başarılı. Hepsi başarılı hocam. Hatta sonunkine de geleyim. 3 saat öncekine. Test, build, deploy hepsi başarılı hocam. CI, CD teknolojisi başarıyla çalışıyor. Şimdi Redis'e gelelim hocam. Redis'te şöyle Redis bağlantısı için şöyle şu kodlar yazılı. Redis için de biz şey kullandık hocam. Kullanıcı giriş sayısını tutuyor ön bellekte. Kodlarını da göstereyim. Şuradan. Heh. Redis login sayıcı arttırıyor. Şuradan. Bir de hocam JSON Web Token oluşturmayı da şu an söyleyeyim. JSON Web Token burada böyle oluşturuyor. Şimdi Redis'e tekrar geçelim. Redis'te ise login sayıcı arttırıyor. Bunu hem Postman'den göstereceğim hem de terminalden göstereceğim hocam. Şurada örnek kodları şöyle gireyim. Docker'dan çalıştığı için Docker'dan göstereceğim. Şöyle. Şu an zaten hiçbir giriş olmadığı için saymıyor. Şimdi 1-2 giriş yapalım. Şu an 0. Sitemize gelelim. Üye giriş diyelim. Örneğin benim oluşturduğum şöyle. Şu an girdi. Şuradan hatta bir daha yapalım. 1. Bir kere giriş yaptığımız için oldu. Çıkış yapalım hatta hocam. Şuradan. Şöyle bir daha girelim. Bir de en son. 2 oldu. Şöyle. 3 oldu hocam. Bunu da şimdi Postman'den göstereyim hatta bir de. Şöyle.
Hazırda varmış. Şöyle. 3 oldu. Yani 3 de en son 3 saymış. Hatta şeyden, terminalden de göstereyim bir daha. 3. Giriş sayısını tutan bir Redis teknolojisi kullandık hocam. Şimdi gelelim Rabbit'e. Rabbit'te ise biz hocam şöyle kullandık. Kayıt olduğunda kuyruğa mesaj düşüyor. Onu da göstereceğim. Kayıt olduğunda sadece kuyruğa mesaj geliyor. Şöyle çıkış yapalım. Rabbit'e gireyim ilk önce buradan. Şöyle çıkış yapalım, hatta ben girdiydim. Şuradan göstereyim hatta hocam. Ona giriş yaptım göstermek için. Docker Compose'dan kullanıcı adı admin admin 1 3 şifre. Şöyle admin. Şöyle girdik kuyruğa. Şöyle bir dakika. Tamam. Şöyle kayıt oluşturalım ki kuyruğa düşsün hocam. Yani rastgele bir kullanıcı oluşturayım. Kayıt olayım. Sağlayayım. Şöyle bir kere kayıt olduk hocam. Şöyle Rabbit'e gelelim. Bakın şöyle 0'da 1 oldu şu an. User registrations kayıtlı kullanıcı tutuyor demek zaten. Şöyle 1. Hatta Docker'da da göstereyim. Backend'de. Bakın görüyor musunuz? Rabbit'e mesaj bağlantısı başarılı. Mesaj gönderildi. Bir tane daha yapayım. 2 olduğunu göstereyim. Kanıtlamak için bir tane daha hemen hızlıca. Şöyle.
Bir kere daha kayıt olduk. Şimdi düşecek hocam. Kuyruğa. 2 oldu. Her bir 5 saniyede olduğu için 2 oldu. Hemen Docker logundan da göstereyim. Bir tane daha mesaj geldi. Kuyruğa düştü. Rabbit de böyle hocam. Ne kaldı? Domain kaldı hocam. Domain'i de biz Vercel'den yayınladık. Şöyle göstereyim hemen onu da. Spor site üzerinden. Matfit 2 tane T ile şöyle tıklayayım hatta. Domain şöyle. Vercel'in domaini şöyle göstereyim. Benim anlatacaklarım bu kadardı hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.